Evinden ayrılan on yedi yaşındaki Damla Horuz'dan haber alamayan ailesi durumu kolluk kuvvetlerine haber verdi. Genç kızın kaybolduğu haberi kısa sürede tüm sosyal medyaya yayıldı. Güvenlik güçleri genç kızın bulunması için geniş çaplı inceleme başlatırken on yedi yaşındaki Damla sosyal medya hesabından iki video paylaşarak kendisinin iyi olduğunu, ailesiyle yaşamak istemediğini söyledi.
Ee, başkalarının yaydığı sahte şeylere inanmayın. Ben gayet güvendeyim. Benim de hani ben asla ailemle yaşamak istemiyorum çünkü bana çok şey yaşattılar. Bana psikolojik baskı yaptılar. Çok dayak yedim, jandarmaya gittim, ifade verdim, yurda gitmek istiyorum dedim. Ben beni göndermediler. Geldiler, aldılar. Ben de korkuyla gittim. Dayımlar beni dövdüler. Bu yüzden ben de kendimi kaçmak zorunda hissettim ve kaçtım. Arkadaşımın evindeyim, güvendeyim. Lütfen sahte şeylere inanmayın.
Damla ikinci videoda ise kendisinin polise gideceğini belirterek şöyle konuştu.
Ben buradan sesimi duyurduğum için çok mutluyum. Ben aileme karşı hani ailemden çok korktuğum için jandarmada yüz yüze gelince ben jandarmaya bir şey diyemedim. Hani kabul etmek zorunda kaldım söylediklerini. Ben küçük olduğumdan dolayı beni hiç böyle adam yerine koymadılar. İki kere gitmeme rağmen hani birincisinde tamam affettik ama ikincisinde bari yurda falan yerleştirelim demediler. Ben şu an çok rahatım, çok güvendeyim. Kaçırılma gibi bir durum da yok. Ben kendi isteğimle evden çıktım. Ve de ya ben ailemin beni aradığının farkındayım. Ama ben onlara gitmek istemiyorum. Gerekirse bir yurda falan yerleşirim. Ama ben onlara gitmek istemiyorum. Bakın benim televizyonum var. Daha ne kadar rahat olabilirim? Ee, bu yüzden hani bir, biz, biraz kafa toplamak istiyorum ben. Kafamı topladığım zaman zaten ben polise gideceğim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hani kaçırıldı falan diye endişe etmişsiniz. Ama ben kaçırılmadım. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.